Hem, hem kendini başıboş zannetme. Zira şu misafirhane-i dünyada nazarı hikmetle baksan, baksan hiçbir şeyi nizamsız, şurada elif var, nizamsız, gayesiz göremezsin. Nasıl sen nizamsız, gayesiz kalabilirsin? Zelzele gibi vakalar olan şu hadisat-ı kevniye, yani yaratılışa ait, kainata ait hadiseler, zelzele gibi, afetler gibi vakalar tesadüf oyuncağı değiller. Bunlar tesadüfen gelişigüzel olmuş, sadece sebeplere isnat edilebilecek basit hadiseler değiller. Mesela zemine, yani yeryüzüne nebatat ve hayvanat envaından giydirilen birbiri üstünde, birbiri içinde gayet muntazam ve gayet münakkaş gömlekler, nakışlı gömlekler, nakışlanmış gömlekler, baştan aşağıya kadar gayelerle, hikmetlerle müzeyyen, yani tezyin edilmiş, süslenmiş, mücehhez, cihazlandırılmış, teçhiz edilmiş olduklarını gördüğün. Yeryüzündeki nebatat, bitkiler ve hayvanat, bunların envai çeşitleri en güzel şekilde, en sanatlı bir şekilde nakış nakış işlenmiş, rengarenk, çeşit çeşit, baştan aşağıya kadar hikmetlerle, gayelerle donatılmış, süslenmiş, müzeyyen, müzeyyen bir şekilde olduklarını diyor. Gördüğün, gördüğün. Devam ediyoruz diğer sayfadan. Ve gayet âli gayeler, yüksek gayeler içinde kemali intizam ile meczup Mevlevi gibi, Mevlevilerin dönmesi gibi, meczup cezbeye gelmiş Mevlevilerin dönmesi gibi devredip döndürmesini bildiğin halde nasıl oluyor ki küre-i arzın Beni Adem'den, Beni Adem'den, Adem, Ademoğlundan, bahusus ehli imandan beğenmediği bir kısım etvar-ı gafletin, gaflete dair tavırların, davranışların, etvar-ı gafletin sıkleti maneviyesinden, evet sıkleti maneviye, sıklet ağırlık demek, yani manevi ağırlığından bazı insanların, özellikle ehli imanın gaflet içindeki bazı davranışlarından ve bunlardan sudur eden manevi ağırlıklardan omuz silkmeye benzeyen, yeryüzünün omuzunu silkmesine benzeyen Zelzele gibi, zelzele gibi mevt alut, yani ölümlü, ölümle karışık hadisat-ı hayatiyesini bir mülhidin, bir dinsizin, ilhad etmiş birisinin neşrettiği gibi gayesiz, tesadüfi zannederek sadece bir fay hattının kırılması gibi bir tabiat hadisesi diye bunu tesadüfi zannederek bütün musibet zedelerin elim zayiatını, bütün o musibete uğrayanların çok acı zararlarını, zayiatlarını bedelsiz, hebaen mensur gösterip, oysa ki onların ehli imansa eğer maddi zararları varsa sadaka hükmünde, can kaybı varsa ehli imansa bu da şehadet mertebesini ve türlü uhrevi kazançları, mükafatları getirebileceğini göz ardı ederek hebaen mensur, yani boşa gitmiş gibi müthiş bir yese, yani ümitsizliğe atarlar. İman nazarıyla bakılmazsa o deprem ve o zelzeleden sonra zarar görmüş olan ehli imanın malları gittiyse mallarının sadaka olduğu, canı gittiyse şehadet mertebesine kavuştuğunu göz ardı ederek tamamen başıboş, tesadüfi bir hadise gibi amaçsız, gayesiz olarak gösterip ehli imanı, insanları müthiş bir yese, ümitsizliğe atarlar. Ki şurada haşiye vardı. Bu da İzmir depremi en altta yazıyordu. İzmir dep- İzmir zelzelesi münasebetiyle yazılmıştır. İzmir'de yaşanan büyük deprem münasebetiyle yazılmıştır diyor. Hem hem büyük bir hata, bu şekilde olaya bakılırsa hem büyük bir hata hem büyük bir zulüm ederler. Belki öyle hadiseler bir hakim-i rahimin emriyle çok hikmetli iş yapan, abes iş yapmayan, aynı zamanda çok merhametli rahim olan Allah'ın emriyle ehli imanın fani malını, evet ehli imanın fani malını sadaka hükmüne çevirip ibka etmektir. Zaten fani olan malı bu musibetle sadaka hükmüne çevirip bir cihette onu bakileştirmek, devamlı kılmaktır. Ve küfran-ı nimetten gelen, şükürsüzlükten nimete küfran etmekten gelen günahlara kefarettir. Ne dedi? Çünkü ehli imanın etvar gafletinden, yani gaflet içindeki bazı tavırlarından, Allah'ı ahireti unutmasından kaynaklanarak bir ilahi bir ikaz olarak deprem gibi, zelzele gibi hadiseler insanları ikaz için ehli imanı bu şekilde gönderiliyor. Yoksa gayesiz, hikmetsiz, tesadüfen olmuş şeyler değil.
Ve küfran nimetten gelen günahlara kefarettir. Nasıl ki bir gün gelecek şu musahhar zemin, şu emir altındaki itaatkar zemin, yeryüzü, yüzünün zineti olan asar-ı beşeriyeyi şirk alut. Evet. Asar-ı beşeriye. Beşere ait eserler. Şirk alut, şirkle karışık. Yani Allah'a ortak koşma demek şirk. Şirkle karışık, şirk alut. Şükürsüz görüp çirkin bulur. Yani şu musahhar zemin bir gün gelecek. Halık'ının emriyle büyük bir zelzele ile bütün yüzünü siler, temizler. Yani yeryüzündeki o bütün yüzünü Halık'ının, yaratıcısının emriyle bir zelzele ile, yani en büyük zelzele kıyametle bütün yüzünü siler, temizler. Allah'ın emriyle ehli şirki cehenneme döker. Şirk ehlini, ortak koşanları cehenneme döker. Ehli şükre haydi cennete buyurun der. Şükür ehline, iman ehline ise haydi cennete diyerek böylece mahşerin kapıları açılmış olur. Cenab-ı Allah inşallah bizleri de şükür ehlinden, iman ehlinden ve akıbeti cennet olan kullarından eylesin. Amin.